Herkese selamlar arkadaşlar. Ben JhanneS arkadaşlar. Bugün herkes nokta com'dayız. üç yüz yirmi iki dolar bakiyemiz var arkadaşlar. Sizler de siteye gelerek promosyon kodu yerine JhanneS yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Ve Daily Free bölümünden bedava kasanızı açabilirsiniz günlük. Yanımda Voli var. Voli hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin? Bak bir tane rast kasası vuruyorum.
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Bak buradan bize bu gelecek. Banana. yirmi açtık dört. Çık aga. Çık çık. Heh. Aç kanka istediğinden. Saldım sana. Hadi aslanım. Bu ne lan? <laughs> Mısırlı kasa açıyor. Aç ikili. Aga mısırlı kasa açıyorsun.
Götünden mısır o.
Elektro Hive pahalıdır bak. StatTrak olursa. Ah be. Tamam kalsın. Bak ne yapıyorum kanka. Premium geliyorum. Bir tane vururum. Buradan Hot Rod alıyoruz. Dead by Kitty. A- açtım. Bir dahakini sana salıyorum. Ya aç kanka. Bundan üçlü mü açıyoruz? Aç hadi. Dörtlü aç.
Üçlü güzel yeter.
Ne gelecek?
Geldi bıçak. Bıç.
Master Price iki yüz dolar. Hissettim. Ah be. <laughs> Katlamadık.
Neyse katladık. altmış iki. Ha.
O zaman geldi.
Hı.
Şimdi geldi kardeşim.
Bıçak gel o izle.
Şuna gitmesen daha güzeldi.
Güzel lan. O değil mi?
elli altı. otuzumuz kaldı. otuzda da canın göster. Aa, canım.
Golden Sky aç.
Fantastic.
Bu Gold, Gold Style ne?
Nerede? Hemen bakalım.
Alttaydı. Aa bak o Gold Style.
Bu sticker.
Bey, sticker aç amınım onlu.
Açtım. Fantastic. Bu ne aga? Hep can.
Ha My Otur abi olaydı var ya. C S'de güzel durur da. Bu ne lan?
Bir dolar.
Dolandırıldın.
Fantastic.
bir liralıktan iskorundan beş tane.
Gel oğlum bak.
Bıç. <laughs> Al sana Mısır.
Koko.
Deagle.
<laughs> Kardeşim şimdi bak. Oğlum o kadar da item yokmuş birader. O zaman bunu basıyorum. Buna geliyor.
Geldi.
Aha. <laughs> Harbi geldi lan.
Ben biliyorum oğlum. Kalsın bu köşede beğenci.
Basıyorum. Şimdi şu üçünü seçtim. yirmi üç, beş x, on x geldi.
on x bas. Geldi geldi rahat.
Ah be.
Ah lan yakın da ha.
Şimdi random deneyelim bir kez de.
Cashback veriyor bir de.
Hadi bakalım. Gelir mi? Gelmez.
E senin nikah sen ne yaptın?
Sol aşağı, sol taraf geldi.
Geldi. Geldi geldi.
Ee,
Ya. Ne oldu lan?
ne oluyor? <laughs> F beş atıyorum. Bak bunu basıyorum kanka. beş x. Geldi bu.
Geldi.
Senin o kıllı uğurlu ellerine bir tane upgrade şansı veriyorum. Hadi. Hepsini. beş x mi kardeşim?
Geldi.
Güzel. Sula Mobile taktiği hepsi. Tamam güzel. Bu gelmesi güzel oldu. Bunu da bir random deneyelim lan bunu. iki yüz otuz bir.
Random bas.
Geldi bu.
Bas.
Geldi. Abi S G kardeşim olma o böyle. Hadi lan on x var mısın lan? Lan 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 lan. Gel, geliyormuş. Neyse.
Gelmez beş x bas.
Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Sell diyorum. Premium kasasından devam ediyoruz. Aç kardeşim premium'dan. Bunun taktiği dörtlü. Dörtlü açmalısın. Hadi bakayım. Bir ara ben buradan bir sürü şey vurduydum. Hyper Beast Factory New StatTrak misin? StatTrak. yüz. Zarardayız yine.
Patladı.
İyi zarardayız.
yüz otuz mu? Ha. Ay aman abi.
Bu sefer geldi. İzle ve gör. Aha Masterpiece iki yüz dolar. Alayım bakayım. yüz elli yedi. Tamam. Aç kardeşim bir dörtlü daha. Vuliyazo. Geldi mi bakalım hadi. Aa, Factory New Hyper Beast doksan. İyi lan ne? Ya bak Minimal Wear diyor. Bak açtım yine geldi. Aa, <laughs> üçlü bir.
Hadi bakalım.
Yo, ha. Hadi oğlum. Fuel enjektör pahalıdır bak. Ben ne dedim Wooly? Kıllı götünü yalıyorum böyle. <laughs> Aç.
Aynen aynen. Bunu yalarım bak.
<laughs> Aç hadi. <laughs> Gördün mü abi ne çıkarttı o? Bakalım ne çıkartacak? Hyper Beast. Asimov kaymadı. Fucking idiot. elli beş. Kalsın.
Bu ne?
Vuruyorum. O kanka onu açtıkça dört parça toplanırsa o itemi veriyor işte.
Zınk.
Güzel sistemmiş.
Üçlü. Hadi. Üstteki senin, alttaki benim.
Bir daha. Ortadaki sana ayırsın.
Kardeşim.
Bird. Bizon Euro.
Aç. Bir tane daha aç.
Lan satmasaydın. İşte bak bu sefer büyülerimle. Şuna bak.
Hot Rod çıkartı olmasın?
Buradan şey çıkacak. Buradan şu çıkacak. Hyper Beast. Ve Star Trek Factory
Hadi hadi hadi. Seri seri. Taklayı geleceksin. Voley. Hadi bakalım. Onun Hot Rod yedi yüz dolar.
Blaze, Blaze de pahalı aslında.
Ne yapacaksın sen hot şeyi ya? Hot Rod'a bak. Geldi. Ben buradan
Ya basmayacaktın.
bayağı vurdum ki ya. Hot Rod mu? Kaysana o. <laughs>
What the fuck? Geri döndük birader.
Bakalım kaç oldu arkadaşlar. Kanka kaçla başladı? dört yüzle bir şey. Gel bir tanesi upgrade yapalım, video sona erdirelim.
Evet.
Bak geldi bu. Gelmezse voleyi yalıyorum. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Gay misin birader?
Geldi bu. Hadi verdi. Aga şaka mısın?
Gelme o. Bas güzelliği dayım.
Basıyorum, basıyorum. Enter. Şunu da ekle. Ana anam. Tövbe. Tövbe. Geldi. Aha. Let's go. Bak.
What the fuck?
Ya arkadaşlar bu video bu kadardır. Refill bölümü. Promo kod yerine şeyini yazarak bedava ülkenizi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.